Dur bakayım.
Giy.
Beğendin mi? Bunu tüm Beşiktaşlı abilerin ablaların adına getirdim ben. İyi günlerde gül. İyi günlerde giy pardon. Tamam. Öyle aç bakalım. İyi tamam. Tamam.
Videoya çekiyorlar abi sana. O yüzden konuşursan daha güzel olur.
Tamam.
Konuş. En büyük Beşiktaş.
İstersen üstüne bir giy.
Selam yolla mesela. Değil mi?
Yakıştı. Bir şeyler söylemek ister misin Beşiktaşlı abilerine, kardeşlerine?
Selam söyleyelim.
Hayır.
Selam söyle o zaman.
En büyük Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş diyorum. Başka büyüklükte yok.
Tamam o zaman. Sabah kalkıyorsun Beşiktaş, akşam yatıyorsun Beşiktaş. Al sana işte Beşiktaş. Çek bir üçlü, Alen abin kıskansın.
1, 2, 3. Beşiktaş. Beşiktaş. La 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 la.